Evet arkadaşlar. Lahana çiçeğinden arılar polen topluyor. Konuşmayı yapsın.
Evet.
Bunu kaçırdım ya.
sekiz Mayıs iki bin yirmi iki. Bahara bir çıta iki çıta çıkan bir arı.
Bismillah.
Şu anda e, bundan ayın beşinde e, sıfır derecelere, eksi birlere düştü geceleri. Evet. Kapalılar var, larvalar var.
Basmış gibi. Kapatmış şimdi. Bu arı bir, bir, bir çıta bir buçuk gibi bir şeydi.
Bir çıta gibi bir şey çıktı bahara bu arı.
Geçen ben bunun peteklerini genişletmiştim. Sonra da soğuğun çıkacağını anlayınca hemen daraltma yaptım. Fazla peteklerini aldım, ballı çıtalarını falan da. Annemiz gözükmüyor.
Bu sene kıştan arılar çok zayıf çıktı. Zaten kışa da zayıf girmişti işin aslı.
Şeylerde bir sıkıntı yok değil mi? Kapalılarda. Delik falan yok herhalde.
Yok yok.
Çok hafiften görünüyor ama bazılarında.
Bunu sökmek üzere de ondan söküyor baksın.
Hmm. Bak günlük de atmış oralar, fark ettin mi? Oh.
Yavaş.
Bak şuralarda günlük var hep. Günlük var, larva var, sökümler var.
Evet, söken yere.
Annemiz görünüyor mu? Yok. Şimdi benim en çok merak ettiğim şu diğer. Onun bir hafta oldu vereli. Bunun annesi çok zor görünüyor. Boyasız bir de.
Normalde şu straforları koymamızın çok faydası oluyor. Bu duvar, duvara da yavru atabiliyor zayıf olduğu için.
Bu sene havada ısınmadı.
Maşallah. Peteğe atalı.
Evet. Üstlere, yanlara kemer şeklinde stok basmış.
on gün. on gün olmadı. Bu aradaki boşluklar da kurtlu. Annemizi göremiyorum.
Hadi bir saniye hadi döndürelim. Öbür tarafını döndürelim.
Evet, tamam. Anneyi görebiliyor musun? Bunun annesi biraz yavaş idi. Ve kanadının birisi de biraz tırtıklı gibiydi. Şimdi buna bak yeni çıkmışlar, görüyor musun? Rengi görüyor musun?
Hmm.
Daha yeni çıkmış. Anne.
Çevirsene az önce orada bir kanatsız arı gibi bir şey gördüm sanki.
Ne gördün?
Yeni yavrular bak şimdi.
Hangisi?
Nerede kayboldu demin gördüydüm.
Kanatsız olmaz bu hayat. Ama arı sakin yani. Ana arıyı göremedim. Evet, kapalı. Bunlar bir haftaya kadar çıkar herhalde. Şu kapalı delik var ama erkek arı hiç yok bende de.
Bende bir sürü erkek arı var benim aralarda ya.
İşte o gözle alakalı bir şey. Bak bunda normal altlarda. Dur bakalım şunda da günlük var mı? Gözükmüyor. Balda şerbet atmış.
Bunu da çekerek.
Nektar mı şey belli değil. Günlük yok oralarda. Bunu annesini çok kolay fark edemiyorum.
Burada yoktur, olsa görünür.
Ha, buna şimdi normalde petek vereceğiz mi? Yoksa yok.
Bence vermesen iyi olur.
He?
Verme birkaç gün.
Bir dahaki haftaya değil mi? Çekil oradan. Çekil yavrucuğum. Orada.
Ya boşluklar var bir tek baksana.
Bak küflü, küflü hep sökmüşler, görüyor musun? Polen.
Var mı günlük, ben buna bir bakamıyorum.
Ben de vallahi siyahtan göremiyorum. Ama anne buralarda olabilir. Görebiliyor musun anneyi?
Bakayım da göremedim.
Şuna bakalım.
Şunu değil değil mi?
Değil. Annesi belli oluyor da. Neyse göremeyince göremiyor yani. Şu aşağılarda yok daha günlük değil mi? Yok.
Üç tamam. Ben dört çıta gibi gördüm.
Üç, onlar şey sıramış. Anne yok bunda. Şu ana kadar göremedim ben.
Ben kameraya ben bulayım annesi.
Dur şunu bulayım ben. Bir daha bakayım.
Günlük varsa hiç görmeye de gerek yok.
Bu baştakinde var. Ya çok acayip bir yer. Ben anlamadım. Geçen o kadar kalabalığın içinde görüyordum. Bu kezdik.
Adam on çıtalık arada günlük.
Ha burada.
Aa anne burada.
Maşallah annemiz ağzını sokmuş oraya, ne yapıyor?
Yumurta herhalde he.
Yok.
Büyük lan maşallah.
Kanadını görüyor musun? Bak tırtıklı kanadını biraz. Şunu güzel yakın al. Kafkas kırmasına benziyor ama.
Ben anneye göstersene anahtarı ucunu.
Anne şu.
Tamam.
Şöyle ışıkta tutabilirsin. Güzel gözüküyor ama işte bilemiyorsun. Şuralarda.
Anne yaşlandı herhalde. Ya cinsi öyle.
Vallahi bilmiyorum.
Maşallah iyi büyük.
Bizim bacanak buna geçen sene annesi diyor.
Ağır dönek baksana.
Ağır.
Geçen seneden oğul çıkan bir arı bu arı.
Ama günlük falan da öyle boşluk yok hani.
Bu toparlar geldi de.
Ama düzenli bir yumurta atmamış yani bak. Var oralarda da var da. C hep. Küçükler var.
Ya söken yere yeniden atıyor.
Demek ki önce ama bunu ben bir anda vermiştim bunu. Demek ki bu çıkan olmuş bundan. Neredeydi annemiz? Tekrar. Şurada bir deydi.
Evet.
Evet şurada. Gayet yavaş. Acelesi yok. Neyse bu arayı petek vermeyeceğim ben şimdilik. Ne görünüyor şu anda?
Ben de petek verecek durumda değil aslında da işte bahar.
Bence hava birkaç gün sonra ısındığı zaman belki veririz. Şöyle yanaştıralım. Şerbeti de var zaten. Arı <clears throat> öldürmemeye gayret gösteriyoruz. Yoksa ama arı şimdilik sakin.
O zayıf arı sakin oluyor. Güçlenince bakacağım.
Şimdi şu duvar peteğini böyle şey koyduğum zaman bak ta ilkbaharda bile yani ilk gün
Acık onu tam yanaştım, acık açık olsun.
buna yavru atıyor arı rahat. Şöyle yanaştıralım.
Bu arı sağa doğru zorluyor hep.
sekiz çıtalık arılı öldü. iki çıtalık, üç, üç çıtalık arılı yaşıyor. Sene bir.
Ee, gidi be. Burada geçen sene ne kovanlarım vardı benim. dokuz dokuz. Ha, şeyini koyalım şuraya. Ben bunu atacaktım ama çekiyor kendi.
Atma niyeti.
Şuraya duman. Ama bunu tam yirmi iki. Şu yana koy da. Alt almasın.
Birader sen önce karaya iki kere şerbet vermiş.
Ya onu almaya şey demedim işte. Yoksa aslında bu taze de.
Zayıf arı çekemiyor, çekemiyor.
Tam altında yok.
Yok yok sağ.
Kapatıyorum abi. Evet, biz burada hala arı sarıyoruz.
Kapatayım mı?
Kapatabilirsin. Çık oradan Haksel hocam. Baksana bu bana bir herhalde bunu ya. Baksana. Tam öyle geliyor. Ortaya koyma.